Fenerbahçe'nin 19'luk orta saha hedefi piyasa değerini bir sezonda 16 katına yükseltti. CSKA Moskova'nın gözbebeği Matvey Kislyak. 14 yaşından itibaren CSKA altyapısında yetişti. 17 yaşında dahil edildiği A takımda 2 sezondur forma giyiyor. Ön libero ve 10 numarada da oynayabilen bir 8 numara. Sağ ayaklı 1.80 boyunda. Onu kıymetli yapan şeyler sakinliği, pas isabeti, oyunu dikine kurabilmesi. Zaman zaman De Bruyne'den alışık olduğumuz nokta atışı falsolu paslar atabiliyor. Hücum repertuarında ayak içi şutlar ve isabetli frikikler var. Savunma noktasında ise temaslı düellolardan kaçınmıyor. Bu yıl 33 maçta 4 gol 1 asist üretti. Rusya milli formasını 4 kez giydi. Mourinho Kislyak için yönetime olumlu referans verdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı Lacivertler oyuncuyu ailesiyle İstanbul'a getirdi. Sezon başında 500 bin euro olan piyasa değeri şu an 8 milyon euro. Rus basınına göre CSKA yönetiminin Fenerbahçe'den beklediği bonservis miktarı ise 25-30 milyon euro.